Habat Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Çocukları gördük, mest olduk.
Teşekkür ederim.
Şimdi biz sizinle içeride sohbet etme, tanışma fırsatı yakaladık.
Evet.
Ama izleyicilerim sizi merak ediyor. Siz burada kime yönelik çalışıyorsunuz, ne hizmetler veriyorsunuz? Merak konusu.
Öncelikle merhaba. Burada Tireli Yıldızlar Gençlik ve Spor Kulübü olarak ilk defa Tire'de bir jimnastik salonu açtık ve bunun ilkin haklı gururunu yaşıyoruz. Bununla birlikte çocuklara yönelik çalışmalarımız oluyor. Aynı zamanda 2,5 yaştan başlayıp 13-14 yaşına kadar sporcularımız ve gruplarımız bulunuyor. Bununla birlikte yeni başlayanlar, orta seviye ve performans grupları olmak üzere 3 grubumuz var. Geçen sene Tire tarihinde bir ilke imza attık ve ilk defa Tire tarihinde artistik jimnastik okullar arasında yarışmaya gittik ve bu da Tire tarihinde bir ilk olmasıyla birlikte çocuklar oraya gittikleri zaman hem özgüvenleri gelişti hem de orada dünya şampiyonları Gürkan Mutlu, Ferhat Arıcan, İbrahim Çolak ve daha çeşitli çeşitli sporcularla da tanışma fırsatı buldu. Bu hem onlar için, hem benim için, hem kurum için, hem de Tire için sanki beklenilmiş bir şeymiş gibi oldu. Rica ederim.
Peki velilerden nasıl bir dönüş alıyorsunuz? Siz velilere nasıl bir dönüş yapıyorsunuz?
Şöyle, Tire'de mesela jimnastik ve diğer sporların gerçekten altyapısı var. Gerçekten daha güzel hocalar, daha şeyler var. Jimnastik bambaşka bir şey olduğu için atıyorum bugün yaptığımız bir antrenmanla önümüzdeki hafta yaptığımız bir antrenman aynı olmuyor. Bugün takla yaparken yarın amut, yarın amut yaparken ertesi gün çember yaptığımız için çocuk ve veli olmak üzere kimse bizim ne yaptığımızı veya ne yapacağımızı kestiremiyor. Bununla birlikte çocukların gözlerindeki o umut, o ışık, o geleceğe dönük olan bir şeyler yapabilme düşüncesi, bu zaten bizi mest ediyor ve ekip arkadaşlarıyla birlikte elimizden geldiği kadar yapıyoruz. Velilerin bu konuda özellikle çocuklardaki özgüven patlaması çok ciddi derecede ilerlediğini bize söylediler. Bir önceden veliler hani benim çocuğum sosyalleşsin, pandemi çocuğu olduğu için pek konuşamıyor, içine kapanık diyorlar. 2 ay, 3 ay sonucunda hocam sen bu çocuğa ne yaptın? Bu çocuğu artık biz susturamıyoruz veya biz bu çocuğu artık tepeden indiremiyoruz. Bu çocuklar artık durmuyor Dedikleri zaman o bizim için gerçekten çok büyük bir şey oluyor.
Yani sporcunun aynı zamanda da sosyal de olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Ve baktığınızda çocuğun büyümesi açısından motor gelişimini çok üst düzeyde etkileyen bir olaydır jimnastik diye biliyorum.
Çocuklar mesela daha 6-7 yaşlarında olmasına rağmen, kimileri 8-9 yaşında olmasına rağmen çekirdekten gelişenler 7-8 yaşına geldikleri zaman tıpkı büyüklerin fitness veya farklı bir spor yaptıkları gibi vücut hatları, kas hatları çok net bir şekilde belirgin hale geliyor. Şu anda benim performans gruplarımın kafları, göğüs kasları, omuz kasları, sırt kasları sanki bir jimnastik sporu değil de farklı bir spor yapıyormuş gibi çok net bir şekilde belirgin hale geliyor.
Röportaj için çok teşekkür ederim. Ben çok Memnun kaldım.
Teşekkür ederim.
Çocukları tanıdığıma, keza sizi tanıdığıma. Umarım izleyiciler de en kısa zamanda gelip sizi yerinizde ziyaret edip tanır.
İnşallah.
<laughs> Değerli izleyiciler, bugünlük bu kadar. Teşekkür ederiz. Hoşçakalın.